Herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de, ben de soracak olursam çok şükür iyiyim. Biz yine böyle yola çıktık. Şimdi tam mantar zamanı, her taraf mantar dolu. Değişik bir ormana çıktık. Bulduğumuz mantarları toplayacağız. Size tanıtacağız. Bugün güzel bir hava var. Yarın yine yağmur geliyor Almanya'da. İşte artık sonbaharda geldi. Yapraklar dökülmeye başladı. Görüyorsunuz. Bakalım bu yollardan yürüyelim. Neler bulacağız beraber. Tanımak, görmek, bilmek istiyorsanız gelin bizimle. Ormana girer girmez her taraf salata mantarı dolu. Bak şöyle yakından göstereyim. Bunlar salata mantarları. Böyle çiğ çiğ yeniyor. Bunun adı neydi Zahide, hatırlıyor musun? Nein. Gallentritterling. He, böyle yenir bu. Evet arkadaşlar, Zahide ile Suzi ile beraber gidiyoruz. Orman yolculuğumuz başladı. Steinpilz toplamaya gidiyor. Yani niyetimiz o. Bakalım neler, hangi tür mantarlar bulacağız. Küçük küçük bovisler çıkmış. Bunlar gelsin böyle sepetime. O çok tazeler. Sepetime koyayım. Şu düştü. Şu küçükler dursun. Yine yürür geliriz. Yine alırız. Yerler daha ıslak. 2 gün güneş oldu. Yarın yine yağmur geliyor. Her taraf mantar dolu arkadaşlar. Birdenbire bütün mantarlarımız çıktı. Bak bu bölgede gördüğünüz gibi hemen göstereyim. Çünkü ben almadan gidiyordum. Gelsin kamerama. Parazollar çıkmış. Tabii almayacağım çünkü eskimişler. Şöyle göstereyim. Bak bu bir. Bu iki. Ha, burada var. Şöyle üç. Şuna doğru var. Bak bir sürü sıra sıra çıkmışlar. Bunlar burada yerinde kalsınlar. Biz yürümeye de, güzel de koktular. Devam edelim. Evet, burada da parazollar çıkmış arkadaşlar. Onu da kameramın içine gelsinler. Parasol bunlar. Böyle büyük büyük, elimden büyük şemsiye mantarları. Bak orada da var. Onları da çekeyim.
Ormanın içine girdim arkadaşlar. Rusulalar gördüm. Bu rusulaları alayım, güzel görünüyorlar. Yani Täubling. Bu Frauentäubling'e benziyor. Çok güzel. Bak kurt da olmamış. Sepetime gelsin. Bunu pişirdim, yedim. Çok hoşuma gitti. Bunları başkaları yemiş. Yemeye devam etsinler. Bir tane aldım. Daha ileride çok mantar bulacağız. Mantar ormanlarına doğru yürüyoruz. Bazı yerlerde arkadaşlar şimdi girer gezersiniz. Bazı ormanda böyle hiç mantar olmaz. Ama bazı yerde çok olur. Orayı keşfetmeniz lazım. Daha şahin mantarları buldum. Bunları alayım. Bunlar çok lezzetli. Gelsin sepetime. Ve şurada saçaklı mantar buldum, biliyor musun? Bunlar yeniyor da. Bunların zehirlisi olduğu için ben biraz bunu korkuyorum yemeye. Hı. Dursun daha büyüsün. Yani isteyenler alsın, ben istemiyorum. Hani yemeyeceğim şeyi götürmeyin. O yeniyor. Saçaklı mantar bunlar. Gel şimdi yoldan gidelim. Çıkmış. Bak bunlar Butterpilz yeniyor. Şimdi bıçağla alayım dur. Butterpilz. Bunlar çok lezzetli mantar. Şöyle yani şeyin Steinpilz'in akrabası. Heh. Bakayım. Anam sen Steinpilz mi buldun? Ha, Rotkopf. Bak hele onun şey.
Yok canım, aynısı o.
Hı hı. Evet bu farklısı. Çok güzel. Bunu da al.
Aynı değil mi?
Diyor ya al, aynı ama değişik. Butterpilz işte. Daha var mı?
Yeter.
Butterpilz.
İki
Aha. Bak.
tane.
Steinpilz'in komşusu.
Ha, gel bak bir tane daha Ben de buldum.
Aha bir tane daha bulduk.
Gel.
Evet bunu nasıl güzel. Bunun tadı da güzel. Şöyle.
Ben istemiyorum. Ne?
Aa.
4 tane oldu.
He.
Ama Ya kökünü almayın kız.
Aa, şey ucunu kes. He, kökünü bırak.
Yoksa gidip çıkmaz orada. O zaman Sevgi içeride vardır.
Yo, tohumu dökülüyor. O vardır. Şey, o bu kenarı seviyor. Şimdi biz yok kurt olmaz, yeni çıkmış.
Bakın hele kurtlu mu?
Biz Suzi'yle daha kaç gün oldu geleli?
İçeride belki var.
Hı, Täubling buldum.
Şey, öğretmen sensin.
<laughs> Bu şey rusula buldum. İçini kesele bir kurtlu mu? Şöyle ortadan keseceğim. Kurtlu gibi de. Oo ay.
Ha.
<laughs> Bu çünkü alınca yumuşacık. Ben ne buldum? Kanlıca buldum arkadaşlar. Kanlıca. Bak burada böyle. Kanlıca biri hatta çürümüş. Şu iyi ama. Şunu alabiliriz. Görüyorsunuz kanlıca. Şurada bir tane düşmüş oraya. Başka böyle bakarak gideyim. Kanlıca bulayım biraz da.
Ha, Fliegenpilz.
Evet, çıkmışlar.
Ay o da çok güzel biliyor musun?
Bak bak bir tane burada.
Ay harika.
Bir orada.
Bir de orada toplamışlar bak hele.
Bu çok güzel. He, biri buradan almış.
He. Bak bu da Fliegenpilz. Aslında bu ilaç yapılıyor. Biraz çıksınlar da ben bunları hep toplayacağım.
Ya.
Toplayıp kurutacağım.
Bir tane de orada var.
Ve biraz büyüsünler. Onu da almışlar.
Hı?
Ya Aminata.
Evet. Aminata.
<laughs> Aminata. Evet. Burada Fliegenpilz bulduysan Steinpilz de bulursun.
O İtalyana sordum da dedi ki bana bir kasası dedi 30 Euro.
Fliegenpilz'in mi?
Nö, patlıcan.
Su alalım mı?
Bir kasa.
Görüyor musun?
Yeniyor mu?
Bu ilaç olarak yani ağrıların üstüne sürüyorsun, diz romatizmaları iyileştiriyor.
Değil. E satsana.
Nereye?
İşte bu zehir.
Yok şey zehir yani veynik az zehirli.
Tamam işte ilaç yapsa.
Bunun kökü aslında şey yağın içine koyacağım.
Ha. Ne?
Niye söktün yazık büyüseydi. Görüyor musun? Açılmamış Aminata <laughs>
Ne yapacaksın ya? Zaten içi olacak. Kaldı.
Bovisler çıkmış bir sürü. Hepsi de taze. Ha şurada büyükleri var. Alayım. Tabii bunu akşam hemen pişireceksek almak lazım. Yumuşamışlar. O küçükleri alınır sadece. Çünkü bunlar evde bekleyemez. Hemen araya gider. Hemen pişirmek lazım. Şöyle yukarı gideyim. Orada da bovisler çok var. Bovisler var. Böyle güzelce bir parazol çıkmış. Bu parazol. Öbürü şeydi, anisti. İçine de sinekler dolmuş. Yuva yapmış galiba. Bakayım burada çörek mantarı olacaktı. Rusulalar. Evet burada var. Bu da şemsiye mantarı kalsın açılmış. Şuraya bir bakayım ben. Fliegen pisler çıkmış çok güzel. Bunlardan ilaç yapacağım arkadaşlar. Ağrı ilacı. Vücuttaki romatizmalara çok iyi oluyor. Yani nasıl yapacağım onu anlatayım. Toplayıp yağın içine koyacağım. Orada biraz bekleyecek. Sonra o yağı ağrıyan yerlere sürülecek. Bak burada da var amanitalar. Burada bırakalım. Bunlar büyüsün biraz. Şurada şunları alayım mesela bunlar. Yumurta diyorum şey mantarı bunlar. Bu da pis. Evet şöyle gidelim. Zahide oraya gidiyoruz canım. Şu ormanın içine girip oradan gidelim. Geçen buradan çok bir çörek mantarı bulmuştum. Biz gelmedik, bir hafta oldu. Toplamışlar galiba.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar. Önce şunlara bakayım da size aminatalar göstereceğim. Arkadaşlar şuna bak. Bakın arkadaşlar şunların güzelliklerine bakın. Ben bunları o kadar çok seviyorum. Bunlar şifalı mantarlar. Yani hafif zehirli, kökü çok zehirli, onu unutmayın. Yemek için değil, ağrı kesmek için. Bak bak şuraların dolusu.
Nasıl güzel ama
Ay çok güzel. Süs olarak şuna bak, bahçede böyle koyacaksın. Hiç solmadan böyle durması lazım. Zahide bura hep şey dolu. Fliegenpilz daha oralar da dolu. Bak bak.
Bak koparmışlar.
Ay niye koparma ya, yazık.
Yok yok, birileri yapmış.
Ay şu ne? Şuna bir bakayım. Bu da herhalde yine bizim aldığımız gibi, bu da Pilz. Şu kötü olmuş bu. O ne? O da çürümüştür.
Hı,
Aha, çürümüş, onu almayalım. Şunu içe girip arayalım dur. Şimdi bu kadar Fliegenpilz varsa Steinpilz de çok ol. Aa, bunlar yeniyor ama bunlar çok yaşlanmış.
Ha?
Bak dolu dolu şey topladı Zahide.
Sadece el ayağını doldurmuş.
Zahide getir sepete koy. Ha, bu da yeniyor. Yaşlanmışlar bile bak hele. Triterlin. Ha, şurada var. Böyle karışık olarak çok lezzetli bu. Bakayım, ha, burada var. Mavi mantar diyeyim ben buna. Mavi. Mavi. Şöyle. Evet. Bu şekil bir mantar. Şunlar da şey mantar, ağaç mantarı, bunlar yenmiyor. Yani zehirli de değil. Şimdi şurada bir de Steinpilz bulsaydık. Bugün bulamadık. Bir tane bulduk. He? Var. Bunlar da çıkmış arkadaşlar. Bunları biz çok yiyorduk. Biraz zehirli. Kaynatıp suyunu dökünce bunlar çok büyüyor böyle buraların dolusu. Kaynatıp suyunu dökünce çok güzel yenir. Bunlar burada da yeni yeni çıkmışlar. Melik bir şey adı. Şu anda hatırlamıyorum. Ben biraz burada şey arayacağım. Arkadaşlarım yemek yiyorlar. Ben de Steinpilz arayacağım. Çok güzel. Burada çörek mantarlar oluyordu. Arkadaşlar çörek mantarı yok ama bu sene de bu şemsiye mantarı senesi. Ne kadar çok çıkmışlar. Görüyorsunuz ha, buraların dolusu. Bir torbamızı doldurduk. Böyle çekeyim bak. Zaten misafiri var, yemişler. Ha, orada da var. Şöyle çekeyim.
Evet. Çok evet. Uzaktan bir mantar görüyorum. Beraber bakalım. Bu bir kanlıca. Bakalım bozulmuş mu? Bozulmadıysa gelsin sepetime. Evet, bu kanlıcalar çok çıktı arkadaşlar. Ay, hiç bozulmamış. Ama kurt da yok. Tamam. Aldık onu. Sümüklü böceğin bulunduğu yeri kestim. Sümüklü böceğin kısmetini oraya koydum. O yesin. Evet arkadaşlar, bir Steinpilz daha buldum. Kim kırdıysa kırmışlar. Aa, inanamıyorum. Kocaman Steinpilz buldum. İyi ki de gezmişim. Ay çok var, çok çok. Aa! Ay bağırmayayım diyorum. Bağırdım yine. Bıçağımı kaybettim. Ay Steinpilz gefunden. Bunları bir çekeyim. Bak bu bir. Şöyle bu kökten çıkar. Çünkü Steinpilz. Önünde kapatayım. İşte gördüğünüz gibi bu da Steinpilz. Çörek mantarı, ayı mantarı. Daha başka ne diyorlar bilmiyorum. Ama bunun çok lezzetli olduğunu biliyorum. Çok güzel. Çok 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 çok. Bıçağımı nereye kaybettim onu bulayım şimdi. Aa, şu da kocaman bak. Çok güzel. Evet. İşte bu da gelsin sepetime. Harika. Bunun üstüne böcek de olsa bırakmam. Harika mantar. Harika mantar buldum. Kızlar oradan gelin, bıçağımı düşürdüm. Nereye düştü acaba?
Bunları.
Söyle.
Şunun güzelliğine ay kaç tane Şerife, bu 2 kilo var.
Değil mi? Bir tava olur.
Aha, kurt var orada, onu alsana.
Hani?
Aha.
Nerede?
Ganz unten.
Aa, şu şey sümüklü böcek.
İyi. Ha, bir tane de orada var.
İyi dedi. Bu mecbur sen dağdan o zaman mantar yiyemezsin.
Bir tane kocaman var.
Hı. Eve götürmeyelim.
Oo. Şuna Şerife.
Ay harika bir şey.
Maşallah.
İsterse hep şey olsun.
Ay ne güzel kokuyor Şerife.
Steinpilz. Bakalım hepsinde var mı?
Ah mis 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 mis.
Temizleyelim. Oh my God.
Ama kokunu niye aldın sen?
Ya kökünden alınıyor o. Kökünden alınıyor. O Steinpilz köküne alınıyor. Onun sponu yukarıda dökülüyor. Şimdi yavaşça bakalım. Bak buradan buldum. Daha vardır. Bunun şey teyzesi, amcası, familyasını bulduk. Annesi, babasını, çocuk. Aa! İnanamıyorum kızlar. Burada sepetimiz dolacak bizim. Ay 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 kız kız. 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 Yine buldum ben. Ay Steinpilz. Bu kurtlu mu ne?
Abi bir dur.
Aa, ben de bir tane orada var.
Benim gözüm alıştı bunlara.
Ben de onu gördüm zaten.
Nerede?
Ama şey bu. Bu kötü olmuş. Bu da galiba kötü olmuş. Oo sen buldun. Bunun kökünü alalım. Dalı kalsın. Evet. Ay inanamıyorum. Bak arayın kızlar.
Bunlar
Nein, o değil. Dur arayak. Şunun kökünü alak. Şu kök iyi bak. Şu da şunun köküne de bir bakak.
Bu gitmiş.
Tamam, başını atarız. Süngerini atarız. Ay nerede var? Bak şöyle etrafına bak. Şurada var bir şey. Ay inanılmaz bir şey. Bu da kanlıca. Anam anam kanlıca. Bak bu da kanlıca ama böcekler yemiş, bırakıyorum. Çok yemiş böcekler. Ich will Kekse. Şimdi bu Steinpilz şurada temizliyorum. Kurtlu mu diye bakıyorum çünkü eve taşımayayım. Hiç kurtlu değil. Şuralarını alıyorum, şu süngerlerini buraya atayım. Zaten burada spomları çok var. Buraya dökülsün. Su. Eve hiç götürmemek lazım. Tamam. Şimdi oldu. Bu kötü olanı da böyle temizledik. Zaten öbürlerine gerek yok. Onlar çok güzel. Bir kötü bu vardı. İşte oldu. Bir sepet dolusu çörek mantarı bulduk. Harika kokuyor. Burası çok mantar kokuyor kızlar. Zahide kız neredeyse düşecektim ha. Kurtlanmış mı? Oy! Ay biz nasıl geçeceğiz? Her taraf Steinpilz doldu. Kimse gelmemiş buraya. Ana Suzi.
Taptaze, taptaze.
Suzi daha vardır kız.
Yok.
Ay Suzi çok güzel. Bir bak bak. Çevresine. Bak Suzi bakayım bir.
Ben de diyorum vardır diyorum da.
Kameraya çek. Altını çek bak şöyle. Harika. Tanısınlar. Harika. Steinpilz. En güzel pils.
İşte dönmeseydim göremez.
Dön. Evet. Bakalım şuralara. Yeni boyuz. Bu da yeniyor biliyor musun?
Evet.
Ama yumuşamış. Bak şurada da var.
Ama
Ha, bu da yeniyor. Şöyle koparayım göstereyim.
ne kadar kendini yapraklara benzetmişler.
Böyle dikenli. Evet. Bu da yeniyor. Tazeyken.
İlk sefer gördüm.
Evet. Çok ilk gördüğüm mantar çok olacak. Şöyle temizleyeceğim bak.
He he, üstten.
Aşırı değil. Şöyle hafifçe.
Ya pisliğini al yeter.
Ay çok değerli bu kız. Bu bir çiğ yenen mantar biliyor musun? Hani mantar çiğ yenmez değil mi? Şimdi ben bunu yiyeyim bak sen.
Çok güzel ama.
Bunu çiğ yiyorsun daha lezzetli. Bu hiç zehirli değil.
Ama şey kurtu da yok.
Yok yok hiçbir şeysi yok. Kurt olan yeri de atacaksın.
Hmm.
Bak şöyle bir koparayım şunu şuradan. Sana yiyeyim gör. Nasıl lezzetli. Bak şimdi. Harika tadı var.
Hı.
Suzi bakmak istiyor musun tadına? Al. Neyse sana benim yarımımı alma.
He, ısır ondan sonra bana ver.
<laughs> Al.
<laughs> Sır ver diyor. Kıyamıyorum çünkü.
Allah Allah.
Cimriyim cimri.
Sanki altın bulduk.
Sanki altın bulduk. Hadi gidelim. Cimri değilim. Bunu hep vereceğim. Böyle paylaşacağız.
Bunu paylaşacağız.
Ya. Değil mi lezzetli?
Ya çok güzel.
Ay Suzi sen yerken huylanıyorsun, inanamıyorum.
Tanımıyor Şerife, çok normal.
Arkadaşlar ormanın içinde söbelek mantarları büyümüş. Eğer akşam pişireceksek alalım bunları. Bunlar çok ayrıca bir lezzetli. Böyle. Eve gidince yaşlanır bu. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Burada da var küçücük. Daha ileride de var. Bıçağımı alayım keseyim. Bıçağım vardı işte burada. Bıçağımı da hep unutuyorum kestiğim yerde. Böyle çok harika söbelek mantarı. Bunları alayım, gidince pişirmem lazım. Kızlar söbelek mantarı buldum. Bunları hemen pişirmemiz lazım. Kim istiyor pişirmek? Veririm ya da ben pişiririm. Şimdi şurada da kanlıca olacak. Ormanların içi mantar dolu arkadaşlar. Önce yok diyordum. Şimdi her taraf dolu. Zehirlisi, zehirsizi. Bu tohum olabilir. Bak bunu alayım. Şunlar daha tohum değil. Bunlar tomurcuk. Bir tane buldum. Eğer çok bulursam arkadaşlara göndereceğim. Bak arkadaşlar tohumu buldum. Ha bunlarmış. Bunlar tohum. Şu sallananlar. Ama acaba olgunlaştı mı? Şunları alayım birkaç tane. Ay nasıl? Sıçrıyor. Demek onun için Springkraut bu. Dokununca bunlar tohumlar sağa sola fışkırıyorlar. Arkadaşlar ha bunlar hep tohum. Şimdi ben hızlıca tutarsam onlar açılıyor, kıvrılıyor, tohumlar da fışkırık. Ay! Sesler bile geliyor. Çok güzel. O yüzden bunun adı biliyorsunuz. O yüzden Springkraut. İşte tohumları yine fışkırdı elime. Fırladı yani. İşte böyle kıvrılıyor. Tohum atıyor. Neyse bu kadarlık yeter hele. Sari Hanım istemişti. Postayla gönderebilirim. Tabii eline geçerse.
Ne oder?
Ya ya. Aa, nasıl büyümüşler.
Patlamıyor da. Bak yukarıda da var.
Bakalım. Nasıl büyümüşler böyle. Hayret bir şey. Nan yenmez. Bak patlıyor. Bak. Bu da yumuşamış. Hayır hayır. Ama yani yenebilir de çok yumuşak. Aa, burada da var. Ay onlar nasıl büyümüş öyle çayırın içinde. Parasol. Parasol böyle olur. Ala ala.
Geçen topladık buralarda ama çok
He, çok güzel ha. Bunları alalım. Bunlar yenir. Bak o şeyle güzel olur.
güzel.
Ay düştü. Hı hı, çok güzel.
Gerçek güzel.
Şurada da kanlıca çok oluyor. Herhalde çıkmadı daha. Bura komple kanlıca oluyor. Şimdi şuraya girelim. Orada da mantar yerimiz var. Oraya girek, Allah bilsin orası steinpilz doludur.
Ha, öyle diyor.
Hey, o yaşlılar bıraktıysa bir tane mantar avcısı daha gördük. Çantası doluydu. Belki onlar buradan toplamıştır. Kısmet. Ama biz yeterince topladık. Ben taşıyamaz hale geldim.
Hepsini biz almıyoruz.
Steinpilz bulak diye geldiğimiz bu yerde gördüğünüz gibi arkadaşlar başkaları da arıyor. Yani burada bulamayız ama biz öbür tarafta bulduk. Daha önce yine bir avcılardan karşılaştık. Bayağı toplayan var. Bak hep kırmış, bakmışlar. Buranın mantarın kökünü kurutuyorlar vallahi. Bu bir zehirli mantar, onu göstereceğim de. Kökü bir kalın olması lazım. Evet. Giftige mantar.
Bula bula zehirli bak.
He. Knollenpilz. Grün, yeşil aminata.
Parasolu.
Ha, buralarda dolu. Kalsın, ne yapacak? Suzan hala topluyor.
Herkes topluyor o yüzden.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten torbası da doldu. Mantara doyduk. Her gün gelsek her gün torba torba toplanacak kadar çok çıktı. Almanlar da topluyordu. Yani çok mantar var, onu söyleyeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, ömürleriniz güzel olsun, hanenize huzur dolsun. Bir sonraki mantar videosunda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi bu niye böyle bakıyorum? Her tarafta parasol görüyorum. Ama insanın toplayası geliyor da eve götürünce de hepsini pişiremem ki. İşte böyle dolu, o yüzden almayacağız artık. Ay.